Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok mutlu, çok huzurlu ve çok sağlıklısınızdır arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben çok ama çok iyiyim. Evet arkadaşlar, deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. Ve aklımdaki kişi ile aramızdaki engeller kalkacak mı? Aklımdaki kişiyle aramızdaki engeller kalkacak mı? Deste seçmeli olacak arkadaşlar. Öncelikle niyet ediyorum ki e, aklınızdaki kişiyle bütün o olumsuz engeller bir bir kalksın diye niyet ediyorum. Ve beni izleyen, kanalıma abone olan herkes için geçerli olacak arkadaşlar bu açılım. Beğenileri atmayı unutmayın. E, genel itibariyle burada verilen emeğe karşılık verilen herkese niyet alıyorum. E, ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Destelerimizi seçelim ve başlayalım. Hadi bakalım. En doğru bilgileri versin bize. Bir eylemi olacak mı? Engeller kalkacak mı? Engeller kalkacak mı? Sonuç olarak bir de eylemi olur mu diyelim mi? Haydi bakalım diyelim. Arkadaşlar birinci deste, ikinci deste şeklinde yapıyorum. Kameram, ön kamerayı kullandığım için ters gözüküyor. O yüzden kafanız karışmasın. Engeller kalkacak mı? Engeller kalkacak mı? Hadi bakalım. Enerjilerine bakalım. Ya bir de Mine Ölmez'in işaret kartlarından da kullanacağım. Çok beğendim o kartları. Hani sonra sorarsanız diye önceden söylüyorum. Üçer tane enerji kartı çekeceğim. Onları da şöyle kenara alalım. Evet. Erilse size mesajı, dişilse size mesajı şeklinde birer tane kart seçeceğim. Neler söylemek isterdi bilinçaltında, neler saklıyor? Bir de aşk kartlarından çekeceğim.
Ayrı ayrı desteler kullanmadım çünkü arkadaşlar sonrasında haksızlık oluyor. Bazı kartlarını çekmeyi unutuyorum. Ee, ondan dolayı da şimdiden hemen böyle böyle çekeyim ki her bütün desteleri ayarlayayım ki. Arkadaşlar zamansız zamanla alınan bütün açılımları dönüp izleyebilirsiniz. Hepsi zamansız zamana yapılıyor. Bunları da unutmayın arkadaşlar. Hani bazen şey oluyor. Diyorlar ki e, e, sabah çekmiş, öğleleyin atıyor gibi. Arkadaşlar bunlar bir yıl önce bile çeksem o video sizin için o dakika geçerli. Yani bunu birazcık böyle bir önemseyin ve kulak asın. Ve videoların başında çok fazla böyle konuştuğum için kızanlar da var. Ee, onlara da diyorum ki sabretmeyi öğrenmelisiniz. Ee, benimle birlikte illa da kartları seçerken beklemek zorunda değilsiniz. Ama bence benimle birlikte desteleri, desteleri seçerken yoğunlaşırsanız hem seçmeniz kolaylaşır hem de size burada bir deste göz kırpar arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hep birlikte çekmiş oluyoruz. Hep birlikte odaklanmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle yapacağım. Birinci deste pembe mum, ikinci deste mavi mum. Birinci deste pembe mum, ikinci deste mavi mum. Ben pembe mumla başlıyorum. Bakın mum, mumum da çok güzel, çok küçücük. Böyle içinde böyle deniz kabuğu varmış bakın. Çok güzel. Evet, birinci desteğiyle başlıyorum ve ikinci destemi kenara alıyorum. Evet. Hazırsanız başlayalım. Engeller kalkacak mı? Engeller kalkacak mı? Evet. Arkadaşlar burada genel itibariyle sizleri çok özleyen, çok fazla ama çok fazla e, enerjisel olarak şöyle nasıl söyleyeyim, enerjisel olarak genel itibariyle burada bir arzu, e, duyguların gerçekten çoğalmış olması, duygusal enerjinin birazcık daha yüksek olması, e, bunun yüksek olmasına rağmen e, bir e, üçüncü çakrada bir tıkanıklık yaşadığı için sizlere bazı şeyleri belli edememe olayları var. Burada şeytan kartıyla diyor ki ben gerçekten sana karşı böyle tensel olarak çok fazla e, tutku duyuyorum ve gerçekten çok fazla e, istek duyuyorum. Aranızdaki engel olan kişi burada bir kadın olarak gözüktü arkadaşlar. E, hava grubu burçlardan ikizler, terazi, kova olabilme ihtimali yüksek. Aranızdaki o engel her neyse şöyle bir durum var. Sizlere bu kişi bir engel, bir veto, bir e, durum vaziyet içerisine sokmuş aklınızdaki kişiyle sizleri. Ve ani bir karar vererek sizlerden ayrılmış. Ama burada diyor ki o engeli koyan kişi tarafından genel itibariyle çok fazla yara almış bu aklınızdaki kişi. Küçük küçük size haberler gelecek, engeller kalkacak mı? Evet, çünkü size küçük küçük haberler, küçük küçük mesajlar, küçük küçük aramalar gözüküyor burada. Ve şöyle bir durum var. Bu kılıç kraliçe her kimse, aklınızdaki kişinin annesi olabilir, eski eşi olabilir, karmik bir partneri olabilir, ablası olabilir. Her anlamda kabul ediyoruz arkadaşlar. O kişiden aldığı darbeden sonra arkadaşlar bu ayın sonlarına doğru demek istiyorum. Alın kabul edin. Bu ayın sonlarına doğru bazı olaylar gündeme oturacak. Size haberler gelecek. Engeller kalkacak mı? Evet kalkacak. Çünkü burada bu engel olan kişiden zarar görecek bir kişi var arkadaşlar. Sizlerle mutlu bir yuva kurmak isteyecek sonrasında da. Arkadaşlar onlu vadelere dikkat edin. Eğer şu an izliyorsanız onuncu ayın sonlarına doğru ya da on birinci ayın onu gibi arkadaşlar bazı durumlar, engeller kalkacak. Ama beni işte bu video sizin karşınıza işte on ikinci ayda geldi. O zaman da onlu vadeleri alın, kabul edin. Ayın onu e, ve on gün sonra, mesela izledikten on gün sonra en geç on hafta sonra olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi arkadaşlar. Bunu böylece aldık, kabul ettik. Arkadaşlar bazı durumlar var ki e, gerçekten geçmişle yüzleşmek isteyen bir kişi var, aklınızdaki kişi. Bazı sorumlulukları varmış evet, ama gerçekten sizleri o kadar arzu, o kadar tutku duyuyor ki arkadaşlar. Ee, burada e, sizlere karşı yeniden bir umut, yeniden bir ışık, yeniden bir e, heyecan duyan bir kişi var. Çünkü bu her neyse bu tıkanıklık geçecek. Yakın bir vadede veriyor arkadaşlar. otuz yedili vadelere dikkat edin. O çakrasındaki tıkanıklıklar geçtikten sonra sizlerin onu beklediğini, sizlerin onu düşündüğünü, sizlerin çok fazla onları düşündüğünü söyler vaziyette geliyor. Eğer aklınızdaki kişi dişilse sizi düşünüyor arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi.
Aklınızdaki kişi erilse sizlerin onu düşündüğünüzü biliyor. Aklınızdaki kişi dişilse sizi çok fazla düşünüyor arkadaşlar. İkili vadelerde de sizlere bir adım atma ihtimali var. Burada evet engeller varmış ama yavaş yavaş onuncu aydan sonra yavaş yavaş toparlanacak ve gerçekten sizlerle birlikte bir yolculuğa çıkmak ister vaziyetinde gelecek arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi. Çünkü neden? Bazı olayların gerçekleşmesi, bu kılıç kraliçesi tarafından bıçaklanması, söylediği her şeyin boş, söylediği her şeyin yalan olduğunu bilmesi yakın bir vadede gerçekleşecek ve ondan sonra da burada genel itibariyle sizlere çok fazla tutku, aşk ve sevgi duyan bir kişi var arkadaşlar. Arzuları çok yükselmiş ve sizlerle birlikte planlamadığı şey ise bir mutlu aile tablosu kurabilmek. Yani artık biz kavuşalım, evlenelim. Sonuç olarak ben evet çok fazla darbe aldım. Toparlanmam kolay olmayacak ama gerçekten yeniden bir umut istiyorum. Yeniden kalbim pırpır etsin istiyorum. Yeniden kalbim onun için atsın. Yeniden güvenebilmek istiyorum der vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Tabii ki geçmişiyle yüzleşmeyi yaptıktan sonra. Arkadaşlar önümüzdeki ayın beşli vadelerine dikkat edin. Bir yüzleşme gerçekleşecek. Ee, şöyle e, ayın e, altısı gibi bir yüzleşme var. Gerçeklerle yüzleştiği bir durum var. Arkadaşlar sonrasında da ikili vadelerde de üçlü vadelerde de bu olaylar e, böyle e, iplik ipliği çekersiniz böyle pat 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 her şey çözülür ya. Burada da öyle bir durum ve vaziyet gerçekleşecek. Aklınızdaki kişi erilse seni asla bırakmayacağım. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkartmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum. Çünkü neden? O kadar darbe aldı ki, o kadar sırtından bıçaklandı ki, o kadar güvensiz ki yeniden bir ilişkiye başladığı zaman yeniden aynı şeyleri yaşar mıyım diye korkuyor. Çünkü hayatını o kadar böyle e, çekingen yaşamış ki, o kadar üzülmüş ki, yani e, darbe almış yani buradan. O yüzden e, ama burada hala da diyor ki seni asla bırakmayacağım diyor. Seni asla bırakmayacağım. Aklınızdaki kişi eğer dişilse yan yana gökyüzünde sen, yeryüzünde sen, rüyalarda sen, her yerde sen dedi. Arkadaşlar dün çekmiş olduğum kartın aynısı yeniden çıktı.
E, hayır olsun inşallah. Çünkü <clears throat> çok fazla aynı kart çıkıyor. Ve diyor ki karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersini almışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananların, davrananları içten affet. Helalleş. Bu konuyu, bu konu düşündüğünden daha derin arınmaya niyet et. Melekler ne dedi? Arınmaya niyet et dedi. İşaret kartları ve dedi ki şefkat. Kendi ve başkalarını, başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan dedi. İnsanları yargılamadan önce insanlardaki ışığa bir inanın ve olayları sadece yüzeysel görmeyin dedi. Melek kartımız dedi ki harekete geç. Bu durumda hakikatten haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor. Bu gerçeklerle yüzleşme olayı her neyse arkadaşlar haklısınız, korkmayın, harekete geçin ve gerçekten o yüzleşme gerçekleşirse kendinize güvenin dedi. Asla geri adım atmayın. Güvendiğiniz ve arkasında durduğunuz her şeyin arkasında dur dedi. Yani başka e, acaba mılara düşme dedi. Sen haklısın dedi. Melekler seninle ve sana yardım edecek dedi. Aldık, kabul ettik. Bu desteği seçenler için onlu vadelere dikkat edin. Evet, engeller kalkacak. E, sekizli vadelerde sizlere mesajlar gelecek. Ee, arkadaşlar sizlere her nasıl gelecekse aşkla ve tutkuyla gelecek. Genel itibariyle çok fazla dokunsal ve tensel bir arzu olarak geliyor. Ee, istediğim şekilde, e, istediğiniz şekilde, istediğinizi alın, istemediğinizi evrene geri iade edin arkadaşlar. Kabul etmek zorunda değilsiniz ama hepinizi çok seviyorum. Bu desteği seçen siz sevgili gönül dostlarım için e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, mesaj atmayı, çekilişe katılmayı unutmayın. Pembe mumu kenara alırken mavi mumumu, mum destemi, mumumu dedim. Mum destemi almadan önce bir yudum da kahve alayım ve ikinci desteğe başlayalım arkadaşlar. İlk destemi kenara aldım. Mavi desteğe geçelim. Bir yudum da kahvemi alayım. Başlayalım. Engeller kalkacak mı? Evet arkadaşlar, burada zaten engel olduğu görünüyor. Evet. <clears throat> Ama burada genel itibariyle sizlerin arkadaşlar bir aslan grubu, bir yay grubu ya da bir e, grubu diyorum. Ateş grubu burçlardan koç, aslan, yay olabilme ihtimalinizin yüksek olduğunu söyledi arkadaşlar. Genel itibariyle de arkadaşlar zaten bir mesafe olduğu zaten görünüyor. Ee, ve Bakalım, bir bakalım bakalım. Aa arkadaşlar burada sizi kişi çok kıskanıyor. Çok fazla kıskanıyor burada. Evet arkadaşlar, ikili vadelerde iki ay olabilir, iki yıl olabilir. Yani ikili bir gün olabilir. Sizlere bir mesafe koymuş bir kişi var burada. Yol mesafesi, mekan mesafesi, işte WhatsApp, sosyal medya, her yerden bir engel gözüküyor burada arkadaşlar. Beklentide olduğunuz bir durum var. Sizlere evet duygularıyla gelecek olan bir de kupa şövalyesi var arkadaşlar. Ama e, yakın bir vadede şöyle söylemek istiyorum. Şimdiki zamanda söylemek istiyorum. Şimdiki vadelerde birazcık yoksunluk yaşayan, gerçekten çok fazla hem maddi hem manevi olarak çok fazla yoksunluk çeken ve sizleri gerçekten çok özleyen bir kişi var. Arkadaşlar burada engeller kalkacak ama şunu da söylemek isterim ki sizin vereceğiniz tepki. Çünkü burada da bir zeytin dalı, barışma, yeniden bir başlangıç çıktı arkadaşlar. Sizlere uzatacağı o zeytin dalını aranızda kabul etmeyecek insanlar da olacak. Ve o yüzden birazcık üzüntü yaşayabilir. Ya da tam karşılığı olarak şunu söylemek isterim. Eski coşkuyla, eski e, böyle e, onu gördüğünüzde eskiden böyle nasıl heyecanlanıyorsanız şimdi heyecanlanmayabilirsiniz. O yüzden birazcık hayal kırıklığına uğrayabilir bu kişi. Ama diyor ki ben o bana hayır dese bile ben gerçekten özgüvenimi yeniden sağlam bir şekilde, özgüvenli bir şekilde davranarak yeniden onun aşkını, yeniden onun tutkusunu, yeniden onun içindeki o pır pır eden o güzel kalbini yeniden e, canlandıracağım. Evet, ben öldürdüm. Evet, o heyecanı, o sevgiyi, o güveni ben kırdım. Ama ben bunu yeniden yapabilirim. Birazcık mutsuzluk enerjisi görüyorum. Burada genel itibariyle beş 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 dedi arkadaşlar. Genel itibariyle beşli vadeleri aldık, kabul ettik. Çünkü şurada şunu söylemek istiyorum. Bakın burada beş, beş, elli bir, on beş, elli iki. Yani arkadaşlar en basit tabirle burada elli iki gün demek istiyorum. Beşli vadelere dikkat edin. Beni şimdi dinliyorsanız arkadaşlar beşli vadeler ayın beşi, on beşi, yirmi beşi şeklinde alabilirsiniz. beş gün, yani eğer ilerleyen zamanlarda başka bir ayda, başka bir işte zamanda ya da bir yıl sonra beni izleyecek olursanız da arkadaşlar yine şunu söylemek istiyorum ki size yine beşli vadeleri alın, kabul edin ve öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şifalanması gereken bazı konular var bu kişinin. Şu an şifalanmak istiyor ve gerçekten sizleri takdir ediyor. Çünkü neden? O kadar güzelsiniz ki, o kadar böyle, pardon bir dakika.
Kusura bakmayın arkadaşlar, bir ses oldu o yüzden. Evet, şu an bu aklınızdaki kişinin şifalandığı ve şifalanmak için gerçekten meditasyonlar, işte kendisini her ne rahatlatıyorsa çağların şifacısından yardım ister ve şifalanmak ister olarak geliyor. Arkadaşlar her neyse gerçekten sizleri çok takdir ediyor. Çünkü neden demiştim biraz önce? Çünkü o kadar parlıyorsunuz ki, sizi o kadar güzel buluyor ki, o kadar, yani sizi gördüğünde de diyecek ki hani hiç değişmemişsin, hatta o kadar güzelleşmişsin ki gözünde böyle bir ışık, bir yıldız gibi parlayacağınız bir dönem olacak. Geldiğinde sizlere güzel sözlerle ve sizi takdir eden, hani siz hep diyordunuz ya, ben o kadar emek harcadım, takdir etmedi beni. O kadar işte e, verdim, verdim, verdim. Hep beni itti, itti, itti. Hiçbir zaman takdir göstermedi. Hiçbir zaman benim sevdiğim gibi o beni sevmedi diyor olabilirsiniz. Ama burada gerçekten sizin takdir eden, sizi gerçekten duruşunuzla, e, bakışınızla sizleri çok fazla özlediğini söyler vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi engeller kalkacak mı? Beşli vadelerde engeller kalkacak arkadaşlar. Gözünüz aydın demek istiyorum. Evet, aklınızdaki kişi eğer, pardon bir dakika. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi erilse sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum dedi. Bunu neden yapacak arkadaşlar? Çünkü sizlerden alacağınız cevaptan dolayı böyle bir yan çizme olaylarına girebilir. Ama bu hiçbir şekilde fayda etmeyecek. Sizlere bir adımı olacak. Engeller elinde sonunda kalkacak diyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişi dişilse diyor ki kıskançlık, başka birini sevebilme ihtimalim beni yok ediyor. İçimdeki güçten ve yapabileceklerimden korkuyorum. Evet arkadaşlar, e, işaret kartları da dedi ki gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayacaksan, kucaklayacaksan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Evet, burada yine o kadar e, arkadaşlar böyle nasıl diyeyim, böyle değişik bir şey oldu. Gerçek sevgi dedi. Tanrıça rehberlik kartları da dedi ki gerçek sevgi. Kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi dedi. Ve dedi ki melekler, güçlü olmak senin için güvenli. Hem sana hem de başkalarına faydalı sevgi dolu, bakın yine sevgi dolu bir yoldan nasıl güçlü olacağını biliyorsun dedi. Arkadaşlar buradaki e, desteği seçen siz sevgili gönül dostlarım için Yapmanız gereken her neyse sevgide kalın arkadaşlar. Sevgiyle yapın her şeyi. Koşulsuz sevin, koşulsuz e, güvenin ve gerçekten sevin arkadaşlar. Gerçek sevgiyi zaten siz hissediyorsunuz. Aldık, kabul ettik arkadaşlar diyorum. Beni dinlediğiniz için, güzel güzel mesajlar attığınız için, takipte kaldığınız için, çekilişe katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim hepinize. Ve gerçekten ama gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Sizleri, e, sizlere böyle e, bir tane bile küçücük de olsa bir mesaj verebiliyorsam ya da izlediğinizde sizleri böyle tebessüm ettirebiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Dediğim gibi kendi abonelerim için, beni dinleyen siz sevgili gönül dostlarım için geçerli bütün açılımlarım. Hepinize niyet aldım. Umarım yakın bir vadede engeller kalkar, sevdiklerimizle, gerçek bizi sevenlerle buluşuruz yakın bir vadede. Hepinizi çok öpüyorum. İyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Kocaman öptüm hepinizi. Bay bay.